Evet, şu anda Pamukkale Travertenler bölgesine gelmiş bulunmaktayım. Bence gayet güzel. Ortam bu.
Mezar.
Aynen, mezar. Yes. It's true, it's true. Mezar değil, lahit, cahil. Şu anda lahitlerin olduğu bölümdeyim. Şöyle görebilirsiniz. Ama hava mükemmel ya. Şu havaya bakar mısın? Şöyle. Evet, şu anda ölülerin üzerine basıyorum. Biraz saygısızlık gibi ama bunu yapmak zorundayım. Mecburen görmek zorundayım. Burada bir şey yazıyor. Bono ekata i e opoloya nana nanamı Alayot Alayato aypa aypano anay.
Alayato amına. Alayato. Alatayo lay.
Ay yürü git, içim gitti ya.